Merhaba sevgili takipçilerim. Biliyorsunuz her hafta sizin için bir meslek tanıtımı videosu paylaşıyorum. Hani güncel bilgiler, KPSS'si, işte motivasyonu falanın dışında bir de meslek tanıtımı ile ilgili. Arkadaşlar ben bu hafta sizin için zabıt katipliğini araştırdım. Yani hani katip diyoruz ya, adliyelerde, cezaevinde, icra müdürlüklerindeki bu zabıt katibi nasıl olunur? Size onu anlatacağım. Bakın ne anlatacağım arkadaşlar. İlk önce görevleri nedir bunu anlatacağım. Sonra nerelerde çalışabilir bunu anlatacağım. Alım şartlarını anlatacağım. Klavye sınavını anlatacağım. Mülakatı anlatacağım. Ve alımlar nasıl oluyor? Nereden alım oluyor? Nereye müracaat edeceğiz? Bir de maaşlarını konuşacağız arkadaşlar. Bunların hepsini sizin için tek tek araştırdım. Benim geçen yıl atanan arkadaşım vardı. Ona sorduk ve bize detaylarını da anlattı. Ayrıca araştırmalarım da var. Şimdi size bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. İnşallah siz de çok güzel bir şekilde bu dediklerimi yapacaksınız ve atanacaksınız. Sonra gelip bu videonun altına yorumlarda diyeceksiniz ki hocam ben atandım ya. İlk maaşımı da aldım. Ben çok mutluyum. İnşallah bu günleri göreceğim ya. Hadi bakalım hemen başlayalım. Daha fazla vaktinizi almayalım. Arkadaşlar ilk önce görevlerini size anlatmak istiyorum. Görevleri nedir? Yani bir zabıt katibi ne iş yapar? Arkadaşlar yazı işleri müdürünün tayin ve tevdi ettiği işleri yapar. Yani adliyedeki o yazı işleri müdürü ne diyorsa o işleri yapacak. Sonra mahkeme defterlerinin temiz ve düzgün tutulmasını sağlar. Sonra savcının vermiş olduğu emirleri yapar. Ve diyelim ki birisi tutuklanmış, cezaevinde şu anda işte ona tebliğde bulunacak ya da birisi mahkemeye çağrılacak, onun yazılarını yapacak ya da birisi gözaltına alındıktan sonra işte mahkemeye geldi, ona ait bir dosya oluşturulması gibisinden. Yani bu bir katiptir ve hakime karşı, savcıya karşı sorumlulukları var. Yani her savcının, her hakimin bir katibi var. Bazen bir katip 2-3 kişiye de baktığı oluyor arkadaşlar. Hani iş yoğunluğuna göre değişebiliyor. Bu anlamda sizin işiniz orada evrak işleri diyebiliriz. Evrak işleri. Biraz daha detayını anlatacağım. Biraz sonra nerelerde görev yaparını anlattığımda. Şimdi arkadaşlar bu yapılacak işler. Peki nerelerde çalışabilir? Arkadaşlar adliyelerde çalışılır, cezaevlerinde çalışılır, icra müdürlüklerinde çalışılır ve seçim kurullarında çalışılır. Bu şekilde zabıt katibi olarak bu dört yerde çalışabilirsiniz. Tüm mahkemeler, hani bölge idare mahkemesidir, şudur budur, yani hepsi tüm mahkemelerimizde çalışabilirsiniz. Arkadaşlar peki şartları nedir? Arkadaşlar bakın şartları lise mezunu olabilir, ön lisans mezunu olabilir ve lisans mezunu olabilir.
Ve KPSS'den 70 puan alacaksınız. Şimdi siz diyebilirsiniz ki hocam biz müracaat ettik, hepimiz gittik müracaat ettik. Bu lise, ön lisans falan bize nasıl yardımcı olacak? Şöyle diyelim ki 100 kişi alıyor. Konya Adliyesi 100 kişi mi alıyor? O kendi iç işleyişinde diyor ki ben bu 100 kişinin atıyorum 40 kişi ön lisans mezunu olacak, 40 kişi lisans mezunu olacak, 20 kişi de lise mezunu olacak. Böylece kontenjanı belirliyor. Siz de müracaat ettiğinizde alın işte benim 70 puanım var. Gidip müracaat ediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar müracaatınızı yaparken diyelim ki 100 kişi alacaklar. Onun 20 katını klavye sınavına alıyorlar. 20 katını. Yani siz öyle 70 aldınız bitti. Hayır, olmadı. Çünkü diyelim ki 200 kişi mi alıyorlar? Müracaat eden 70 ve üzerinde herkes müracaat etti ya oraya. 20 katını alacaklar. Yani 20 katı 4000 kişi oldu. Bu 4000 kişiyi alacakları için sizin olabildiğince yüksek bir puan almanız gerekiyor. Yüksek puan almaya lütfen konsantre olun. Çünkü bu sizin şansınızı artıracak. O 20 katın içine girmeniz lazım. Siz 71 aldınız ama müracaatçılar hepsi 85 üzeri falan filansa sizin şansınız olmayacak ki. O 20 katı alınacak gruba girmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar klavye sınavı olacak. O 20 katı alındı ya, klavye sınavına alınacak. Şimdi bu klavye sınavında arkadaşlar siz klavyeyi kendiniz belirliyorsunuz. F klavye ben kullanacağım ya da Q. Bu size bağlı bir şey arkadaşlar. Birini seçeceksiniz. Ama ben size F'yi tavsiye ediyorum. Çünkü parmaklarınız daha güzel oturuyor üzerine. Şimdi arkadaşlar size diyorlar ki 3 dakikada 90 tane doğru kelime yazmış olman gerekiyor. İstersen 500 tane yaz. Ama en az 90 olacak. 90 kelime ve üstünde doğrun yoksa sen klavye sınavından elendin. O olmadı. Şimdi arkadaşlar bu klavye sınavına nasıl hazırlanacağız? Bol bol metin yazmanız lazım ve her gün en az yarım saatinizi bu klavye çalışmasına vereceksiniz. Her gün. Yani mesela sınava diyelim 3 ay var, 2 ay var falan. Yani ne kadar varsa siz günlük yarım saatinizi buna ayıracaksınız. Kendinize bir klavye alacaksınız, takacaksınız bilgisayara ve her gün gireceksiniz arkadaşlar. Şimdi mesela benim arkadaşım 150 küsür kelime girmişti. Yani lütfen çok pratik yapın. Çünkü niye biliyor musunuz? Klavye sınavında insanlar çok heyecan yapıyormuş. Yani 200 kelime giren birisi bir bakıyorsunuz 150'ye iniyor. Onun için 120 ben yazdım yeterlidir. Hayır, sen orada heyecan yapacaksın. O düşecek. Onun için kendine olabildiğince yüksek sayıda doğru girdiğin kelimeye konsantre et arkadaşım. Sonra arkadaşım diyelim ki siz bu klavye sınavından geçtiniz.
90 ve üzerinde aldınız. Tamam, geçtin. Şimdi onun 3 katını neye çağırıyorlar arkadaşlar? Mülakata çağırıyor. Mülakata kaç kişi girecek mesela? Diyelim ki 800 kişi mi klavye sınavında geçti? O 4000 kişi alındı ya. Şimdi siz o 800 kişiden yani 200 kişi alınacak ya, onun 3 katı alınacak. 600 kişi de mülakata çağrılacak. Dolayısıyla olabildiğince klavye sınavında çok kelime girmeniz gerekiyor. Doğru kelime. Sadece kelimeye girmek yetmiyor. Doğru olacak. Bir harf yanlış, o hemen siliniyor. Ve klavye sınavında size bir metin, bir kağıt koyuyorlar önünüze. İstiyorsan diyor oradan yaz. İstiyorsan bir ekran var, burada bir ekran var. O ekrandaki yazıları buraya aktar. Genelde ekran oluyor. Tek tük adliyelerde, tek tük yerlerde sizin için şey koyabiliyorlar, kağıt koyabiliyorlar. Şimdi mülakata girdiniz arkadaşım. Mülakatta ise sorular sorulacak. Yani genel kültür, ülkenin durumuyla ilgili falan, sizin diksiyonunuzu, acaba bu nasıl bir insandır, nasıl konuşuyor, kendini ifade edebiliyor mu gibisine sizinle sohbet edecekler. Ve bu mülakatta da başarı elde ederseniz sonra zabıt katibi oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bazı adliyelerde ise bu mülakatta zarf koyuyorlar. O zarftan bir tanesini çekiyorsun, 3 tane 5 tane soru oluyor. O soruları cevaplıyorsunuz. Sizinle sohbet ediyorlar. Bu şekilde de oluyor. Şimdi arkadaşlar alımları nasıl oluyor? Alımları Adalet Bakanlığı duyuru yapıyor. Alımlarını Temmuz ayında, Ağustos ayında genelde duyurusunu yapıyor ve diyor ki ben işte Samsun Adliyesi'ne şu kadar alacağım. Ben şu cezaevine şu kadar kişi alacağım. Şu icra bilen neyine falan. Yani duyurusunu yapıyor ya. Siz duyurudan haberdar olacaksınız. Ben size Instagram hesabımdan bu duyurular olduğu müddetçe ben hepsini size haber vereceğim. Haberiniz olacak. Şimdi siz bu Adalet Bakanlığı'nın bu duyurusunda bir il seçeceksiniz kendinize. Diyeceksiniz ya ben vallahi Samsun'u seçeyim ya da ben işte İzmir'i seçeceğim. Gidip oradaki o adliyeye arkadaşlar, o il adliyesine, ilçe adliyesinde verseniz o ile gönderiyor zaten. O ile müracaat edeceksiniz. Oraya evraklarınızı vereceksiniz. Hangi evraklar isteniyor? Tek tek onları yazacaksınız. Ve onları götürüp oraya vereceksiniz. Onlar da sizin o puanınıza göre dedik ya 20 katını. Siz de onların arasına girmişseniz sizi çağıracaklar. Diyecekler ki şu gün klavye sınavı var. Gel bakalım klavye sınavına. Şimdi değerli dostlarım, eğer siz diyebilirsiniz ben hocam hem İzmir'e hem Manisa'ya müracaat edebilirim. Hayır. Tek ile müracaat edebiliyorsunuz. Ama cezaevine müracaat edecekseniz ve adliye cezaevi müracaat edecekseniz bu olur. Ben İzmir'de cezaevine müracaat etmişken Manisa'daki de adliyeye müracaat etmişim. Bu olur arkadaşlar. Şimdi Maaşlarına gelelim. En önemli konulardan birisi. Bakın arkadaşlar, benim arkadaşım bu ayın 15'inde, bugün ayın 17'si 16'sı mı ne? Arkadaşlar bu ayın 15'inde aldığı maaş 3 milyar 969 lira. Şimdi tam bu net maaşı ve bir yıllık. Yani bir yıl önce atandı. Şimdi diyebilirsiniz ki ek ödemeleri falan filan var mı? Var. Adliyede siz mesela bir nöbetçi savcı var, nöbetçi hakim var. Siz diyelim ki o nöbet verildi size. Siz bu akşam nöbettesiniz. O zaman aylık size bir cüzi bir şey o maaşınıza yansıyor ve siz ek ücret almış oluyorsunuz. Cezaevlerinde arkadaşlar onlarda da nöbet var ama nöbet cezaevinde sabahleyin saat 8'de gittiniz, 17'de çıkıyorsunuz. Bu mesai böyle. Adliyelerde de böyle. 8-5 arası arkadaşlar. Siz cezaevinde de nöbetçi olduğunuz zaman sadece diyor ki saat 8'de işten çık. Yani işte 20'de çık. Yani akşam 20'de çıkacaksın. O da onun getirisi nedir? Sen nöbet tuttuğun zaman diyor ki ya sana bu ay bir gün izin. Sen bir gün izinli oluyorsun. Cezaevinde para yok ama yani ek ödeme yok ama adliyede ise ek ödeme oluyor arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz hocam ben lisans mezunuyum. Lise mezunu birisi de atandı. Ben de lisans mezunuyum. Ben ön lisans mezunuyum. Benim ondan ne farkım olacak? Arkadaşlar görev başlarken ki derece kademeniz bir tık önde olacak. Bir tık önde olacak. Yani siz bir 50 lira, 60 lira, 70 lira daha fazla maaş almış olacaksınız. Bu lise mezunu olanlardan, yani ön lisans mezunu. Sonra lisans mezunu olan da 70-80 lira da böylece liseden farklı olarak bir maaş farkı olacak. Şimdi değerli dostlarım, diyebilirsiniz ki hocam güvenlik soruşturması ya da arşiv araştırması var mı? Bu da tüm memurlarda olduğu gibi. Bu hani ben bu güvenlik soruşturması ile ilgili bir video paylaşmıştım. Arkadaşlar devletin bütünlüğüne karşı işte bölücü, yıkıcı faaliyetlerde bulunmamış olmak, cezaevine girip çıkmış olmamak, yüz kızartıcı yani suçlardan dolayı işte kaçakçılık yapmış, yakalanmış falan böyle şeyler, terör örgütü falan filanlar yoksa siz hiçbir sorun yaşamadan bu direkt orada her şeyiniz geçmiş olacak ve çok güzel bir inşallah mesleğiniz olacak. Benim mesela arkadaşım diyor ki hocam diyor ben aslında çok rahatım, cezaevindeyim, işim çok rahat ama adliyelerde biraz daha iş yoğunluğu olabiliyor ama nihayetinde her işin bir zorluğu var. Yani bakın ben mesela öğretmenim, okul müdürüyüm arkadaşlar. Vallahi benim de işim zor. Herkesin bir işinin zorluğu var. Onun için lütfen kendinizi öyle bırakmayın. Rahat olun. Her şey çok güzel olacak. Bir de ikametgah arkadaşlar. Siz Her ile müracaat edebiliyorsunuz. Yani İzmir'de oturuyorsunuz, gidip İstanbul'daki adliyeye müracaat edebiliyorsunuz. Böyle bir açıklık da var. Benim arkadaşlar söyleyeceklerim bunlardır. Lütfen bir sorunuz olursa yorumlar kısmında da bana sorabilirsiniz. Ben size yardımcı olmaya çalışacağım. Önümüzdeki videolarda da buluşmak üzere tüm meslekleri size tanıtmaya çalışacağım. Lütfen bir merak ettiğiniz bir meslek varsa yorumlar kısmında yazın. Ben o anlamda size yardımcı olmaya çalışayım. Ve bu arada beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.